He, ne oldu? Erkek. Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Kalk o yerden. Terbiyesiz herif. Hemen bana D B S atmaya çalışıyor ya. Bak sen. Bayağı bir gelen oldu. Benim acil bir kas yelek çekmem lazım. Yoksa öldüm. Aga be, çocuğu kaçırdım ya. Çatıda ne işi var bu çocuğun? Kaskı yeleği yok ya. Bir baygın. Düş artık. Allah Allah. Çatıda dolaşıyor ya terbiyesiz ama düşmeyi bilmiyor. Bu arada arkam geliyor olabilir. Hemen şöyle yukarıya çıkacağım. Yukarıda var mı kimse? Baygın var. Okey, baygınımı çektim. Burada bir tane botçuk var. Aha, botumu çaldırmam. He, ne oldu? Erkek. Öldün işte. Erkeksin sen ya. Vallahi. Direkt buraya geldi ama direkt de öldü yani. Aha, adama bak. Ölmeyi unuttu. Orada milyon tane bot vurdu vallahi. Neyse, sıkıntı yok. İçeride de halen adam var bu arada arkadaşlar. Adam geldi. Baygın botmuş bu. Ay. Nasıl ya? Bu botlar şaka mı? Tepede milyon tane adam var. Onları vurursam aslında güzel olur. Bir dakika. Çatıya çıkmam lazım. Örümcek ağım olsaydı çoktan ölmüşlerdi bence ama. Dur bakayım. Bir tanesini baydım. Çok süper. Hemen şöyle kum ekmeği yiyorum. Canım fullensin. Çekmek istemiyorum. Baydığımızı çekebiliyoruz mu? Yok. <clears throat> Baydığımı çekemiyorum maalesef ki. Çekerim aslında. Öldü. Şimdi önümde adam var. Aha. Biraderim ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin sen? Vallahi kafayı yemiş. İçeride adam var ama ölmeyi unuttu. Bir dakika. Bu bombayı onu patlatırsam çok güzel olur. Öyle. Değiştirdi. Sağıma geçti şu anda adam. Gösterse vuracağım da göstermiyor o ya. Biliyor zaten benim yerimi. Aha, örümcek ağı. Yukarıya çıktı. Bir dakika.
Vay uyanık vay. İki mi bir mi onu çözemedim. Ya bir tanesini vurmam lazım şu anda benim. Böyle demeyici yersin. Uzun var. Canım birazcık az. Bot şunu vursana bot. Vur bot, vur vur. Vurun bot, vurun vurun. Bak beni vurma. Bot bastı her yeri ya. İlla atlayayım değil mi? İlla atlayayım. İlla beni oyalandır kardeşim. İlla. Hemen cam basmak istiyorum. Arkadaşı gelebilir. Sıkıntı yaşamayalım. Bir tanesinde kanca vardı. Hangisindeydi o kanca? Hemen o kancayı almak istiyorum. Ver kancayı. Sende mi? Sende değil. Okey. Sende var mı kanca? Ver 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 ver. Tamam. Kancamı aldım. Kancayı aldık. Sıkıntı yok. İstediği kadar gelebilir şimdi. Uçakları geçerse gelirler. Geçmezse zaten gelemezler. Kendileri bilir yani. Bayağı bir adam geldi bu arada arkadaşlar buraya. Ay maşallah. Gelen olacak mı şu anda onu merak ediyorum. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlar için de şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. Ne oluyor? Ses var. Botçukmuş. Sıkıntı yok. Bu botu da vuralım da gidelim ya. Aa, burada birisi silah değiştirmiş. Chatten bir tane arkadaşımız kendisine selam söylememi istiyordu. Buradan Ali'ye selamlar. Aa, burada drop var. Bu drop'u çözelim. Eğer çözülmediyse, çözmüşlerse zaten sıkıntı vardır. Bakayım drop'u çözmüşler mi? Bu drop'u bir çözelim. M G var. Sıkıntı yok. Bizde de M G var zaten. Drop'a kimse bakmamış. Okey. Nasıl ya?
Ya bot. Baygın. Ve direkt öldün. Arkadaşı var orada, arkadaşı. Araç geldi. Ölmeyi unuttun. Kankisi mi acaba? Sıkıntı yok, gitsin adamı bence. Ne çok bot geldi. Takım arkadaşıymış. Ben takım arkadaşı olarak bilmiyordum bunları. Bir açık verse vuracağım da. Bir açık vermesi yeterli. Buggy ile çıkıyorlar. Ay ay, alana gideceğiz kardeşim. Senle mi uğraşacağız? Öyle bir dünya mı var sanıyorsun? Öleceksin ama haberin olsun. Vuracağım seni, bekle. Aynen aynen. Aynen. Takım arkadaşı nereye kaçtı bunun? O çocuğu da vursaydım var ya çok güzel olurdu da kaçtı. Keşke spreyime devam etseydim. Çok büyük hata oldu devam etmemem. Drop'un orada mı? Kapıyı. Ya o yatan çocuğu görmediğim sürece bana sıkıntı yaşatır. Grozası var bir de, at oldu. Bu da öldü. Tepem var, solum var. Nereye geliyor? O da öldü. Bu tepe var ya, yam yam gibi beni bekliyor bu arada. O kaçan çocuk yüzüz. Oha, adam var. Benzinlikte pusuyor vallahi. Tamam, kaçan çocuk buraya gelmiş ya. Benden kaçan çocuk bak benzinliğe girmiş. Buggy de buraya bırakmış. Evet, tepe ile benzinlik kaldı. Nasıl yapacağız? Bakan var mı? Vururum aslında baksa da bakmıyor ki. Bir can. Ölmedi. Yazıklarım olsun. Vallahi billahi yazıklarım olsun. Tepedeki yılan olmasa o çocuğu oynayacağım da tepe var işte. Belki takım arkadaşıdır, bilemem şimdi. Aa, çatıya çıkmış. Okey. Bir dakika, vurdum bunu.
Bak iyi kes şurada. Aşağı mı atladın cidden? Yani beni duyunca direkt aşağı atlamış. Uyanık. Evet, kaldık birebir. Ya sen beni vuracaksın ya ben seni vuracağım. Hangisi? Çocuktan mermi çalabiliyoruz mu biraz? Bekle geliyorum, bekle. Bekle geliyorum, bekle, dayan. Bak çatıya çıktı bak. Garibanım ya vallahi. Yazık oldu. Çok iyi maçtı ya. Şöyle bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar yirmi iki leşim var. üç bin yüz seksen üç hasarım var. Yani otuz bir killik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Bu fightlara birer beğeni alırım. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.